Sesli bir solist var yanımda şu anda. Kendisi müthiş bir projeye imza atıyor. Kendisinden şimdi dinleyeceğiz bu harika projeyi. O kadar güzel işler yapıyor ki ben de sizlerle buluşturayım istedi. Sevgili Pınar Temizel Çulha.
Çok teşekkür ederim.
Bu proje hakkında biraz bizi bilgilendirir misiniz?
Nedret Hanım.
Ben çok heyecanlıyım.
Ay harika, çok güzel. Bu proje 2019 yılında başladığım bir proje. Osmanlı Son Cumhuriyet İlk Dönem Türk Müziği bestecilerinin taş plaklarda unutulmuş eserlerini, Batı ekollü eserlerini içeren bir proje. Bunları hem buluyor hem notalaştırıyor, orkestrasyonu yazdırıyor ve hem konser salonlarında seyircilerle paylaşıyor hem de albüm olarak dijital platformlarda yayınlıyor.
Ne kadar güzel bir şey. Kayıplarımızı kavuşuyoruz böylelikle.
Aynen, hepsinin repertuara.
O lezzetli müthiş sesinize, kendisi zaten soprano, harika bir ses. Bugün çok mutlu olacağız. Sevgili Cahit Şaher burada.
Evet, kendisi buradalar.
Onun da bir eseri bugün seslendirilecek.
Evet, evet. Kendisinin Sevmiştim Sizi adlı eserini seslendireceğiz bu akşam.
Hocam gelebilirsiniz. Sizi görmekten çok mutlu olduk. <laughs> Kendisi de geliyor.
<laughs> Cahit Bey,
Şu anda provalar devam ediyor. Az sonra konser başlayacak. Biz Bülent Ecevit Kültür Merkezi'ndeyiz şu anda. Cahit Hocam merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ettik.
Tebrik ediyorum.
tekrar hoş geldiniz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Siz harika bir eserle bugün konsere katılıyorsunuz.
Evet, evet.
Çok mutlu oldum duyunca da.
Çok teşekkür ederim.
Evet, söz, şiir Puşkin'e ait ve bestesini de sevgili Cahit Şaher yaptı.
Evet.
Heyecanla dinleyeceğiz.
Sevmiştim Sizi adlı eserini bana emanet etti. İnşallah seyircilerimiz beğenir.
Çok güzel söylüyor.
Sizlerle buluşturacağım biraz sonra arkadaşlar. Güzel konserler olsun, bol alkışlarınız olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler ederim. Sağ olun.
Biraz sonra parçalar sizlerle.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim sevgili Cahit'ciğim.
Bye bye. <laughs>
Bir fotoğraf çeker.
Eserleri binbir zorluklarla araştıran ve ortaya çıkaran İstanbul Devlet Opera Sanatçısı Soprano Pınar Temizel Çulha da bu kadim şehirde kaybolmuş gitmiş melodileri ortaya çıkararak İstanbul'a katkı yapmıştır.
Ben güzellere aşık, zemaneler sırnaşık. Ben güzellere aşık, zemaneler sırnaşık. Aklımı aldı gitti, kafir kızlar pek de şık. Üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. 2019 yılından beri devam eden çalışmalarımla gün yüzüne çıkardığım eserler. Duyduğunuz ilgiye ve burada bulunduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bana neden böyle gücendin sen, neden?
Yüzüme bak, yaşar mısın hiç görmeden? O bana bakınca baygın, içime düşer yangın. Ay ay ay, o bana bakınca baygın, içime düşer yangın. Hiç dayanamam sözlerine, yakıcı gözlerine. Seni andıkça üzülsem de yine, seni andıkça üzülsem de yine, vurgunum ben o siyah gözlerine. İstanbul, İstanbul, senin daha bir eşin yoktur. İstanbul, İstanbul. Bir siyah gözlü kız sevdim, gayet cilveli. Bir siyah gözlü kız sevdim, gayet cilveli. Barlarda bir sürü kızlar tıkır tıkır onlardan. Bir ay maşallah, boşuna kullanırlar.
Programının seslendirilmesini yapmış. 2008-2012 yılları arasında hepimizi televizyona bağlayan Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde İhtiyarlar Başkanı karakterini canlandırmıştır. Bayanlar baylar, karşınızda İstanbul Devlet Opera Balesi ünlü baslarından Cahit Şaher'i sahneye davet ediyorum.
Çıkarılmamış ya da unutulmuş olan eserleri tekrar bizimle paylaşıyorsun. Bu çok önemli ve aslında ağırlığı olan bir şey. Güç kolay bir şey değil. Yürekten tebrik ediyorum. Sevmiştim sizi. Sevmiştim. Ama aşk mümkün yine de. Sönüp gitmedi içimden henüz tümüyle. Daha fazla üzmesin sevgim sizi.
İstemem hiçbir şeye üzülmenizi. Bazen ürkeklikten, bazen kıskançlıktan acı çeken ben sevmiştim sizi. Sevmiştim.
Sevmiştim sizi, sevmiştim ama aşk mümkün yine de sönüp gitmedi içimden, sönüp gitmedi henüz de böyle. Daha fazla üzmesin sevgim sizi, üzmesin. Sarı kırmızı çiçekler soldu, bu bahar bir matem yılı oldu. Neşeli gözlere yaşlar doldu, gittim uzaklara. Izdırap çektiğim ses sana değmezdi ve aşkım sana ebediyen sönmezdi. Çok uzakta bir ilkbahar gecesinde duyguların ellerine düştü yandım. Sevgiyi buldum onun sesinde, seninim dediği zamandı. Gün uzun tren yolculuklarında yanından ayırmadığı gramofonuyla defalarca dinlemekten zevk aldığı Seyhan Hanım'ın sesinden bir tangodur. Umarım beni duyuyordur büyük atam. Bu güzel anısını yad ediyoruz. Dün gece bana sarı nur gibiydin, İlk görüşte seni ruhumla sevmiştim. Dün gece bana sarı nur gibiydin, İlk görüşte seni ruhumla sevmiştim. Sana yar dedim, seni çok sevdim, sana bir akşam gezintisi yapalım. Kimsesiz yerler.
Dolaşalım. Bir akşam gezintisi yapalım. Kimsesiz yerlerde dolaşalım. Beğendim biçimini, her yeri mini mini, dudaklarım ismini anıyor Kadıköylüm. Şişli'de bir apartman, yoksa eğer halin yaman. İlkel kübik mobilyalar, duvarda yağlı boyalar. İki tane otomobil, biri açık biri değil. Aşçı uşak hizmetçiler dolu, mutfak dolu kiler.